Siyasi partiler sonuç olarak nedir? Milletin partisidir. Bu milletin tercih ettiği, içinde bulunmak istediği partilerdir. O zaman ne yapalım? Bu siyasi partilerin tamamının temsil kabiliyetini mecliste ortaya koyalım. Bütün siyasi partiler mecliste olabilsin. Şimdi ben 10 tane oy aldım veya 10 bin tane veya 10 milyon tane. Ben Türk vatandaşı değil miyim? Hepimiz bir fikre, bir inanca, bir ideale sahip değil miyiz? Bu idealin mecliste söz sahibi olması, mecliste temsil edilebilmesi için ille de şu kadar oy alması gerekiyor gibi bir durum zaten söz konusu olabilir mi? Bunun demokraside bir yeri mi var? Hayır, yok. O zaman bunun da çözümünü istiyorlarsa yine Bağımsız Türkiye Partisi ile birlikte olmak zorundalar. Karabük'e geldik. Şehrin girişinde çok mutlu olduğum bir yazı gördüm. Cumhuriyet kenti Karabük diyor. Biraz ilerliyorsunuz. Kardemir fabrikasını görüyorsunuz. Bu şehri ayakta tutan fabrika, doğru mu? Şehirliler daha iyi bilir. Şehrin ekonomisini şekillendiren, insanlara istihdam olanağı sağlayan, ekonomik canlanmayı sağlayabilen bir fabrika. Bacalarından birinde 1937 yazıyor. Seçil Başkanımız bahsetti. Yine Atatürk'ün bize mirası. Yani Atatürk olmasa bu fabrikayı biz emin olun açamazdık. Niye bunu söylüyorum? Kardemir'in çok ilginç bir hikayesi vardır. 1994 yılında Kardemir Çelik Fabrikası'nın kapanma kararı alınıyor hükümet tarafından. Deniyor ki biz bu fabrikayı işletemiyoruz. Devlet olarak kapatmaya karar veriyorlar. Tabii Karabük halkı ayaklanıyor. Bizim bütün geçimimiz buradan diyorlar. Esnaf kepenk kapatıyor. Burada çalışan insanlar olmasa biz kime ne ürün pazarlayacağız diyorlar. Daha sonra bölgenin tabii sendika başkanlıkları, ticaret odaları, sanayi odaları vesaire halkın kendisi devletle pazarlığa oturuyor ve devlet diyor ki madem kendinize çok güveniyorsunuz, size diyor 1 lira karşılığında biz bu fabrikayı veriyoruz diyorlar. Alın işletin bakalım ne yapacaksınız. Ve o günden bugüne 95 yılından bugüne 26 sene geçti kıymetli arkadaşlar. Bugün Türkiye'nin en büyük 23. fabrikası Kardemir Çelik Fabrikası'dır. Atatürk'ün kurduğu fabrikadır. Ve biz bugün şunu görüyoruz. Türk milletine yetki verildiğinde, Türk milletine imkan verildiğinde Türk milleti sadece Karabük'ü değil, bütün Türkiye'yi bakacak, esnaflığı da, sanatkarlığı da, zanaatkarlığı da, ticareti de başarabilecek bir millettir. Biz bugün bunu görüyoruz arkadaşlar.
Biz de siyasette yola çıktık. Hep şunu söylüyorum. Ya kardeşim, bizi bizle bırakın. Bizi rahat bırakın. Hani derler ya, agam bir sal bizi de gidelim. Bize imkan vermiyorlar. Şimdi adamlar bizim başımızda bizi yönetmeye talip. Ya ben senin beni yönetebileceğini düşünmüyorum ki. Siz düşünüyor musunuz? Herhangi bir tanesinin bu ülkeyi yönetebileceğini düşünüyor musunuz? Hayır. Mümkün değil zaten. Yönetemezler. Hiçbir şey de yapamazlar. Neden yapamazlar? Çünkü ellerinde hiçbir çözüm yok. Ben bu taraftan bakınca yanlış anlamayın, Türkiye'nin öyle atla deve sorunu var diye de görmüyorum. Şimdi adamlar bir ekonomi düzeltecek, bunu beceremiyorlar. Ya bu ekonomiyi düzeltmede bir şey yok ki. Hakikaten bir şey yok. Hani zor olan bir şey yapmalarını beklesek diyeceğiz ki yapamayacaklar. Ya zor bir şey de beklemiyoruz. Tek istediğimiz milletinize dönün. Milletinizle birlikte olun. Bu milletle birlikte olursanız bu millet bu ekonomiyi kalkındırır. Ve biz bunu yaparız diyoruz. Niye diyoruz? Bizim elimizde milli ekonomi modeli var diyoruz. Bir söz vardır. Rüzgar kapitalisttir derler. Zayıf olanı ezer. Yağmur derler komünisttir. Herkese eşit yağar. Şimdi bizim ne yağmura ne rüzgara ihtiyacımız var. Biz bağımsızlığın güneşini arkamıza aldık. Milli ekonominin güneşini, Atatürk'ün güneşini arkamıza aldık. Yürüyoruz ve yolun sonunda da iktidara ulaşacağız. O rüzgar bekleyenler, yağmur bekleyenler daha çok beklesinler. Bizim hiçbirine ihtiyacımız yok. Hiç endişeniz olmasın. Bu ülkenin ekonomik olarak çok büyük sorunları yok arkadaşlar. Hiç yanlış anlamayın. Hiçbir sorunumuz yok. Bu ülkedeki israf, israf ekonomisi, bu ülkedeki adaletsizlik, bu ülkedeki insana kıymet vermemezlik. Bunlar ortadan kalksın. Milli ekonomi modelini uygulayalım. Bu milli ekonomi modeli derken yanlış anlamayın. Bu büyük bir ütopya değil. Çok basit. Millete para vermekten bahsediyoruz. Milli paramızın sahibi olmaktan bahsediyoruz. Zor bir şeyden bahsetmiyoruz. Yani bunu bir tek ben yaparım diyorum. Bugünkü siyasiler içinde onlar yapamaz, beceremez diye demiyorum. Onların bunu yapmaya niyetleri yok. Yoksa bunu Çin yapıyor, bunu Rus yapıyor, bunu Afrikalı yapıyor, bunu Amerikalı yapıyor, bunu Avrupalı yapıyor. Bu milli ekonomi modelini milletine hizmet etmek isteyen tüm iktidarlar yapıyor. Ama Türkiye'de bunu yapamazlar. Çünkü Türkiye'de hiçbir siyasi o koltuğu alırken milletinin iradesiyle, milletinden aldığı yetkiyle o koltuğa oturmuyor. Kimden alıyor bu yetkiyi? İşte siz biliyorsunuz kimden aldıklarını. İşte geldikten sonra onlara hizmet etmeye başlıyorlar.